Anaokulu öğretmeni.
Kameracan olacağım.
Yüzmeyle resim üzerinden gideceğim.
Avukat olacağım.
İleride ne olacağım belli değil, daha düşünmedim.
Büyüyünce de sanatçı olmak istiyorum, sanatçı.
Annelerimiz böyle kıyafetlerimizi şey yapar. Evet.
Sabah biz ne yapıyoruz? Uyandıktan sonra ne yapıyoruz? Kahvaltı. Kahvaltıda ne yeriz? Böyle ekmekli, içinde malzemeler olur.
De, de, to,
Tost mu?
Doğru. Onu yaptığımız şeyin ismi ne?
tost makinesi.
Doğru.
Bravo, bravo.
Taş, kağıt.
Makas.
Makas.
Çocuklar, golbola hazır mısınız?
Hazırız.
Hazır.
Hazırız. Gözlerinizi bağlayacağız. Bravo! Gol! Bravo! Bir, iki, üç. Bir, iki, üç.
İki,
Oo!
bir, iki, üç.
Süreniz başladı. Süremiz başladı. Diyorlar Kerim.
Ani.
Kar.
Bundan ses geliyor.
Abla sakın içine elini sokma.
Bence masaya koy, belki heyecanlanırsın elinde. Ay bir dakika dur. Şu anda heyecanın hiç belli değil ama bu seferki gelenin arkadaşlarına gösteriyorum. Fena. Yani Ecrin burada bence bir temkinli ol derim. Dikkat! Ay bak, temkinli ol dedim sana. Selin, kendini nasıl hissediyorsun?
Ya şu anda haber spikeri gibi hissediyorum.
Tamam, kısa bir haber sun bakalım.
Ee, az önce gaz kaçağı var mı diye çakmakla kontrol ederken ev patladı.
Ay! Ay dur dur! Ay!
Sabun, sıvı sabun.
Yani.
Korkma, rahat ol.